Abi olmadı. Sökeceğim. Yapacak bir şey yok. Estetik kaygılarımız var. Keseceğim. O zaman bugün çok angarya bir iş bizi bekliyor şu an yani. O zaman sen kapat da biz keselim. Abi olmadı. Yani olmadı derken çocuklar şeyi yerine koydular. Benim beklediğimden çok fazla şu hattı çekebiliyor musun? Yani şu an geçici olarak vidalarla birkaç noktadan tutturduk. Çok fazla şey yapıyor. Ya ben bu alikopantın bu kadar bel vereceğini düşünmedim. Şimdi bizi bekleyen sıkıntı ne abi? Bizi bekleyen birinci sıkıntı bunlar şu an tek atılmış. Daha düzenli atılınca daha bozuk bir hat çıkaracak. Şu an hani bir tanesi burada ama bura göçük, bura göçük, bura göçük, bura göçük, bura göçük. Dışarıdan çok dalgalı bir hat çıkaracak. Bunu beğenmedim bu fikri. Bu birincisi. İkincisi, önceki videonun yorumlarında da arkadaşlar yazdı. Bu arada esnek bir malzeme olduğu için atacağımız perçinlerin kesilme ihtimali var. Ancak şu anki gelinen aşamaya bakıldığında zaten bu o kadar sıkmış ki yani şu malzemeyi neredeyse sıfıra indirmiş. Dolayısıyla yani o sıkılık derecesinde perçinin akacağını düşünmüyorum. Ama bu böyle olmayacak. Onu görüyorum şu an. Hata yaptık bence. Bunu dışarıdan yapıştırmakla. Şimdi diyoruz ki önümüzdeki seçenekler. Bir seçeneğimiz bunu şu dışarısındaki yüzeyini sökelim, keselim. İçeriye yapıştıralım. İçeriye yapıştırdık mı aynı sıkıntı bu sefer içeride başımıza gelecek. Yani içeride gidip de eğer 10 milim 20 milim bir tahta kullanmayacaksak, ki kullanmayacağız. Aynı sorun şu an içeride bizi bekliyor. Normalde bizimkinde biz 4 milim kontraplak kullanmıştık. İşte içeriye bu izolasyonu yapıp 4 milim kontrayı içeriden vidaladım mı bu sefer kontra içeride dalga dalga kalacak.
Gökhan güzel bir fikir attı ortaya. Dedi ki nereden perçin atacaksak şu an hepsini işaretleyelim. Deliklerini delelim. Bunu komple sökelim. İzolasyonun deliklere denk gelen yerlerine işte bir pul genişliğinde oraları kesip çıkaralım. İçerisine pul geçirelim izolasyonun kalınlığında. Bu sefer çekme yapmasın diye. Güzel gibi geliyor kulağa ama işte çok uygulanabilir değil. Çünkü yani şimdiden nereye perçin atacağımız kesin değil. Daha sonra perçin atılması gereken yerler olacak. Orada sıkıntı çekeceğiz. Yani yapalım gibi diyesim geliyor ama çok içime sinmiyor sonra da. Bir de şöyle bir şey var abi. Biz tüm profillerden bunu eğer bol perçinden sabitleyeceksek zaten bu malzemeyi o kadar sıkıyor ki bu malzemenin izolasyonu sağlamasının hikayesi arasındaki hava boşluklarından kaynaklanıyor. Yani biz şu an hava boşluğu da bırakmadık içinde. Sıktığımız için çok izolasyon faydası da olmayacak. Bir seçeneğimiz daha var abi. Bunu komple söküp atmak yani. <laughs> Bizimkinin izolasyonu zaten iyi olmuştu. Bunun içlerine köpük doldurmuş olduk ekstradan. Metalin dış yüzeyle temasını yani böyle esnek bir malzemeyle kesemiyoruz. Ha, nasıl metalin dış yüzeyle temasını keseriz? O profilleri komple çekomastiklersek, ama ne kadar kalın çekomastik diyebileceğin ki şimdi o da var yani. Çok çok arada zaten perçini sıktığında yine şey yapacak. Çok arada ince bir tabaka olursa olur. Cemşit bir şarjlı versene şunu söksek malzeme düzeliyor mu? Yoksa bunlar böyle yamuldu böyle kalacak mı? Öyle de bir handikapımız da var. Vallahi şu an ne yapsam bilmiyorum. Sök, sök, şu vidayı sök bakayım ne yapıyor burası? Düzeliyor mu daha bu yamukluk? Evet, düzeliyor. Biraz düzeldi. Biraz tabii ezikliği kaldı orada. Ama o düz zemin olursa kendini toparlar. Ne yapalım? Bu böyle olmaz. O zaman söküp içeriden yapacağız mı? Eğer söküp içeriden yaparsak bu sefer şöyle bir şey yapmamız gerekecek. İçeride 4 milim marin kontra kullanmıştık ya bizimkinde. 4 değil, daha kalın bir marin kontra kullanacağız. Dalgayı almak için. O dalgalar işte şeylerde kalabilir. Kamufle edebiliriz yani sabitlenecek yerleri. O zaman sökeceğiz. Yapacak bir şey yok. Abi yani şey yok. Hani biz yaptık, yaptığımız doğru oldu diye bir şey yok. Burada bir Ar-Ge yapıyoruz değil mi? Yani Ar-Ge gibi düşünelim. Bir know-how üretiyoruz. Bir işin nasıl yapılacağı hakkında bir bilgi sahibi oluyoruz. Kendimizinkini yaptık. Orada eksik gördüğümüz şeyleri düzeltme arayışındayız. Böyle bir çözüm önerisi bulduk ama baktık ki olmuyor yani. Şimdi bunu buradan yapınca buradaki alüminyumlara zarar vermiş oluyoruz. Uygulanabilir bir şey değil. Onun için sökeceğiz. Söküyor mu Cemşit?
Nasıl, daha sökülüyor mu? Tamam, zaten şey kalsın altında, çok önemli değil. Şöyle keseceğiz bunları. Yazık emeklerimiz. Yani. Evet abi. Keseceğiz. O zaman bugün çok angarya bir iş bizi bekliyor şu an yani. <laughs> Bir günde yapıştırırız, bir günde de keseriz, öyle gözüküyor yani. Abi bu yaptığımız yanlıştan geri dönüyoruz abi. Geri vitesine taktık. Bizim hiç şeyimiz olmaz. Yapılan hatadan dönmesini biliriz. Yani hata derken izolasyon anlamında başarılı bir uygulama olacaktı belki ama estetik kaygılarımız var. Olmayacak böyle. O zaman sen kapat da biz keselim. Bu arada dün 1,5 aydır böyle şiddetli spor yapıyorum. Gaza da geldik böyle. Dün o gazın neticesinde fazla gaz yaptım. <laughs> Canım yok. Belimi sakatladım abi. Ağırlık kaldırırken. Şu an korse sardım böyle. Korseyle duruyorum. Ama yılmak yok. Akşam yine spora gideceğiz. Şimdi panelleri söktük abi. Şeyleri kazıdık. İzolasyon malzemelerini kazıdık. Tavanı kazımadık. Şimdi şöyle bir şeyimiz var. Benim karavanda tavana hiçbir şekilde vida veya perçin atmamıştım. Tavanı komple silikonla yapıştırmıştık. Niye? Her ihtimale karşı tavandan işte su alır aşağıya diye yapmamıştık. Şimdi bunda Allah Allah, kompresör çalıştı. Sesim gelmeyecek şimdi. Aha, Cemşit koşuyor. Cemşit atağa kalktı, kompresörü kapattı. Evet, Cemşit kompresörü kapattı. Devam edebiliriz. Mikrofonumuz da yok. Affedin, şimdiden söyleyelim. Diyorum ki üstün izolasyonunu sökmeyelim ki zaten bu karavanın içerisinde su buharlaştığında tavanda hani o profillerin izi çıkıyordu ya. Asıl problemimiz yukarıda. Üstü sökmeyelim. Ama üstte perçin de atamayız. Su geçirmemesi için ki zaten şimdi burada izolasyon var. Perçin de atarsak orası böyle çukur olacak. Perçin attığımız yer çukur olduğu an yerde su birikecek. Oradan aşağı suyu alır. Silikonla da yapıştıramayız.
O zaman sökmemiz <laughs> lazım diyeceğim ama yok, sökmeyelim. Diyorum ki şöyle bir şey düşündük. Diyelim ki yukarıdaki profil abi. Şurada komple izolasyon var mı? Öbek öbek izolasyon keseceğiz. Şöyle 3 santim 5 santim izolasyon buradan keseceğiz. Şöyle keseceğiz. Şöyle keseceğiz. Şöyle keseceğiz. Çıkaracağız abi. Buralara silikon öbekleri yapacağız. Dolduracağız burayı böyle izolasyondan dışarıya doğru silikonla. Sonra diyorum getirelim. Paneli üstten aşağı yapıştıralım. Bu silikonlar bizim bağlantı yerlerimiz olsun. Paneli tutsun. Daha sonra zaten arkada klimamız var tavanda. Klima aşağıdan yukarıya cıvatalarla sıkılıyor. O zaten şeyi tutacak. Bir de yanlarda çerçevelerimiz var. Şu sırtlarda çerçeveler de paneli tutacak. Bir problem yaşamayız diye düşünüyorum. Ya da aynı burası gibi üstünde komple sökeceğiz. Bence sökmeyelim, dediğim gibi yapalım. Üstteki izolasyon avantajımızı en azından tavanda koruyalım diye düşünüyorum. Çünkü en fazla ısı farkının oluştuğu yer tavan. Isınan hava yukarıda yukarıya yükseliyor. Buhar da oraya vuruyor. O profil izleri de o zaman orada çıkmış oluyor çok soğuk havalarda. Onun için üstünü sökmeyeceğiz. Yanlarını söktük. Şimdi buraları güzelce kazıdık. Çekomastiklerimizi çekip yanları takalım. Yukarıya dediğimiz operasyonu yapalım. Yere koyacağız, çizeceğiz. Geçeceğiz. Tamam. Bunları soyduk. Şimdi buralara silikon sıkacağız. Cemşit. Orada silikonumuz bol miktarda var herhalde. Ne renk var? Beyaz. Sol siyah. Beyazları kullanalım. Orada gözükmeyecek zaten. Siyahları daha kullanılır yerlerde şey yaparız. Şu beyazlarla. Ha öyle şey. Böyle alıyoruz da. Kaç para oldu <laughs> Dyson? Dyson. Dünyanın parası oldu abi ya. Vallahi her şeyin fiyatı uçtu gitti. Şuralardan basarız çıkarız değil mi? Daha rahat olur. Tamam. O zaman önce üstünü yapalım. Sonra yanları. Alalım metremizi. Şurayı ölçelim Cemşit. Tam dursun orada, dursun orada öyle mi? Metremizi alalım. Şurayı ölçelim. Cemşit tam o sırtı ölçeceksin. Tam köşede mi?
Evet.
Bunlar arkadaş. Evet, 370.
Evet abi bak bak. Silikon bıyığa kadar <laughs> bıyığa kadar silikon sıktık abi. Neyse. Yan yüzeylere komple tüm profillere silikon sıktık. Alüminyum kompozitlerimizi yapıştırdık. Birkaç yerden şimdilik geçici olarak vida attık. Bağlantı yerlerinden de güzel bantla beraber gerdirerek silikonların yapıştırdık. Şu an bunların kurumasını bekliyoruz. Yanları yaptık. Üst paneli silikondan profillere yapıştırdık. Üzerine de şimdilik ağırlıklar koyduk. Silikonun kuruması için güzel yapışsın diye. Orayı da bıraktık. Ön tarafı da kapattık abi. Önümüz de güzel. Şimdi kaldı arkası. Arkanın ölçüsünü alıyorum. Arkayı şimdi şu büküm yerlerinin frezede kanal açıyoruz. Katlayıp yerine koyacağız. Şimdi arkayı yapacağız. O zaman şeyimiz bitiyor. Dış kapanmalarımız bitmiş oluyor. Ne yapacağız abi? Bittikten sonra bakın şuralarda boşluklarımız var. Çünkü alüminyum kompozit buralara boy vermiyor. Buralarda şimdi alüminyumdan çerçeve yapacağız. Bizimkine de yapmıştık. Hem karavana derinlik hat kazandırıyor. Hem üst panelle yan panelleri birbirine tutturmuş olacağız. Öyle de sağlamlaşmış olacak. Bu arada üstler sadece yapıştırma olarak tutmayacak. İşte bu yandaki çerçevelere de perçinlenecek, montajlanacak. Bir de ortalarda şeylerimiz var. İşte klima ve hekinin boşlukları var. Oralardan da klimanın şeyle beraber böyle mengene gibi cıvatalanacak, sıkılacak. Dolayısıyla yol aldık. Şimdi arkayı da yapıp kapattıktan sonra alüminyum çerçevelerimizi yapmaya başlayacağız. Ondan sonra boyaya giriyoruz inşallah.
Evet abi, şimdi arka tarafı yapıyoruz. İki tane kıvrımımız var. Alikopant'ta yaptığımız işlem şu. Frezede şöyle bir ucumuz var bu iş için. Şu kıvrım olacak yeri abi bir kanal açıyoruz. Ama çapraz katlandığında şöyle katlanmasına imkan veriyor ve kırılmasını engelliyor. Biz bunu daha önce daha ilkel bir yöntemle yapmıştık ama asıl olması gereken şey bu. Şimdi bunu da şimdi yerine koyalım. Evet, şimdi Cenk, bunun kaynaklar bitti herhalde. Deliklerini de deldim. Şimdi buna şöyle bir hareket ekleyeceğiz şuraya. Aha. Anladın? Şuraya şöyle bir alüminyum saç kes. Şöyle bir parça kes, bunu da kaynatalım.
Tamam.
Onun dışında bunda istediğim başka bir şey yok. Yere alacaksın, taşıyacaksın herhalde. Mi? Tamam, aldıktan sonra Şu arkasını da keseceğiz. Onu da yerde işaretlerim. Şimdi abi burada ne yaptık? Alüminyum çerçevemizde bunda diğerlerinden farklı olarak ön tarafta geniş çerçeveyi başlattık. Arkaya doğru çapraz darlattık. Dar bir şekilde geldi. Bunu niye yaptık? Bizim eski karavanımızın arkasında şöyle bir çaprazlık vardı. Bunda dolap hacmi kaybetmemek için o çaprazlığı iptal ettik. Onun için arkaya düz yapmak zorunda kaldık. Düzün görüntüsü de hoşuma gitmediği için arkaya bir hareket vermek istedik. Şimdi bu çerçeve buradan taşıyor. Bunu da şuradan şöyle keseceğiz. Yukarıya doğru sıfırlanacak. Şu arkada buna bir detay yapacağız. Yani yandan gelen bir hat arkaya doğru uzuyor ve arkadan dışarı taşıyor gibi. Böyle araba sanki de hızlı gidiyormuş gibi de bir şey gösterecek. 80'den giderken böyle şey spoiler. <laughs> Logo üzerine. Evet abi, onun dışında ne yapıyoruz, ne yapıyoruz? Bu tarafın da çerçevesi aynı şekilde yapıldı. Bir taraftan iç izolasyon devam ediyor. Burada da aynı. Aynı şeyi burada da yapacağız Cemşit. Başka bir şey yok. Şu şeyleri işaretleyip keseceğiz. Kapı yerlerini. İçeride ne yapıyoruz abi izolasyon? Bura karanlık biraz ama bu aradaki boşluklara 20 milim alüminyum folyolu elastomerik kauçuk kullandık. Sonradan edindiğim bilgiye göre herhalde bu izolasyon malzemesinde alüminyum folyonun olmasının da çok bir avantajı yok diyorlar, bilmiyorum. Yani alüminyum folyo ne işe yarar? Işığı yansıtmaya, ısıyı yansıtmaya işe yarar. O da bir yere kadar bence olur. Bunun üzerine de şöyle 20 milimlik izobozz keçe kullanıyoruz. Bu piyasada bilinen ne diyorlar o yalıtım şeylerine? Neyse. Bilemedik, diyemedik. Ya bu izobozz diye geçiyor abi. Bu piyasadakilerin ismi neydi unuttum da. Benzer bir teknolojide yapılmış ama biraz daha modernleştirilmiş hali diyelim. Ama 3 aşağı 5 yukarı aynı şey. Bunda da işte ısı ve ses yalıtımı bekliyoruz aynı şekilde. İki malzemeyi de kullanıyoruz. Hangisinden daha verim alırsak ikisini de ihtimal dahilinde. Profillerin üzerindeki 6 milimlik kauçukları çıkarmıştık. Dışarıdakileri yenilerini keseceğiz. Şu içerilerden tekrar yapıştıracağız. Üzerine de 8 milim kavak kontraplak koyacağız. Bizimkinde 4 milim yapmıştık. Bunda 8 milim yapıyoruz. Niye 8 milim yapıyoruz? Birincisi profillerin içine içeriden izolasyon yapacağımız için o vida attığımız yerlerdeki katlama, bompe, çekme işlemi asgari seviyede olsun diye 8 milimde o bayağı az olur.
Birinci sebebimiz o. İkinci sebebimiz yine tahtanın da kendine ait, yani kavak kontranın da kendine ait bir izolasyon kapasitesi var. Ondan da faydalanacağız. Üçüncüsü de abi, şu tavandan götürmek zorunda olduğum kablolar var ya, bazı yerlere tavandan bazı kabloları götürmek zorunda kalacağım. Bunun için öncesinde profilleri falan kesmiştik. Bunda o işlemi yapmıyoruz abi. 8 milime çıkardık şeyi. İçerideki tahtayı. 8 milim içerideki tahtanın aralarında boşluklar bırakacağım. Dolayısıyla kabloları o tahtaların arasındaki boşluklardan yürüteceğim. Sonra üstünü CTP panelimizle, levhamızla beraber üstünü kapatacağız. Aynı zamanda da bize kablo boşluğu sağlamış olacak. Onun için 8 milim. Biraz daha masraflı oldu, biraz daha ağır oldu ama ne oluyor? Biz mobilyaları da bunda kavak kontradan yapacağımız için MDF kullanmayacağız. Oradan elde ettiğimiz avantajı orada kullanmış oluyoruz gibi. Yani onun için şu an durumumuz bundan mütevellit galiba sanırsam <laughs> boyaya gireceğiz abi. Şu izolasyonunu beklemiyoruz aslında boya için. Çerçevenin işte taşlamalık maşlamalık işleri var, onları halledeceğiz. Bu sefer abi çerçeveyi yerine takacağız. Ondan sonra boyaya gireceğiz. Bir yandan da boyanın denemelerini yapıyoruz şimdi boyahanede. Herhangi bir sürprizle karşılaşmayalım diye. Bizde durumlar bu şekilde. Bu da böyle bir bölüm olsun. Ne yaptık? Panellerimizi kapattık, çerçevelerimizi yaptık, İç izolasyona kadar yaptık. Bundan sonra abi boyamız yapılacak. Boyamız yapıldıktan sonra da mobilyaya başlayacağız. Hatta mobilyaya şimdiden başlamayı düşünüyorum. Ufak ufak mobilya atölyesinde de çalışmalara başlayacağız. Ne oldu abi? Tabii bir know-how ürettik. Bir şeyler bildiğimiz için önceki karavanımızdan şimdi çok daha böyle seri gidebiliyoruz. Hiç unutmuyorum. İlk karavanı yaptığımda da karkası yaptığımda tamam dedim ya bu bitti ya. Bir haftaya karkası yaptıysak 2 haftaya da karavan biter demiştik. Öyle olmuyor işte. Hep kaba iş çabuk gözüküyor, ince iş hiç gözükmüyor. Şimdi bundan sonra abi hiçbir şey değişmeyecek. Biz burada çalışacağız, çalışacağız ama ana iskelette gözle görülür çok ciddi bir değişiklik olmayacak. Onun için kısa süreceğine inanıyoruz diğerine göre. Çünkü bir know-how'ımız var artık. İşin nasıl yapılacağını biliyoruz. Öncekilerinde yaptığımız hataları yapmıyoruz. Bunda da yeni hatalar yapıyoruz. Mutlaka yaptığımız hatalar var. Misal izolasyonu dışarıdan yapmak bir hataydı. Hemen hatamızdan vazgeçtik. Çevirdik. Hatamızla kalacak olan şeyler de var. Onları da artık üçüncüye düzeltiriz. Eğer yaparsak tabii bunu <laughs> yapıp yapmayacağımız belli değil. Onun için kendinize iyi bakın diyorum dostlar.
Ya bunları söylemeyi de çok sevmiyorum ama ya şu videoya bir like, bir şöyle bir yorum, bir paylaşım, bir şeyler yapın da biraz buralar hareketlensin be. Vallahi böyle çok yapıyoruz yapıyoruz da böyle yaptığımızın karşılığını alamıyoruz gibi bir hissiyatlar oluşuyor bizde. Biz gene güzel bir şekilde çalışmaya, istikrarlı video çıkarmaya devam ediyoruz. Yap Cemşit, biraz daha ses yap. Biraz daha oralarda ses yap, dangur dungur. Millet zaten mikrofon takmadın diye aforoz ediyorlar beni. Sen bir de orada ses yap. Çok uzattım. Hadi görüşürüz.